Merhaba Can Bey, hoş bulduk.
Nasıl değerlendirirsiniz? Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki sıcak açıklaması. Bir, onlardaki yüzde dokuz enflasyonla bizdeki yüzde seksen aynı değil. Etkileri farklı diyor. Birinci açıklama bu. İki, yokluk ve yoksulluk. Geçmişte nasıldı? Gençlere anlatmak bunu çok zor diyor. Şimdi gençlerden gelen itirazlar da yaşatmak kolay ama şeklinde itirazları dile getiriyorlar. Buyurun.
Evet. Şimdi ben böyle bir karşılaştırmanın ilk defa duyuyorum tabii. Birçok şey biz ilk defa duyuyoruz son günlerde gelişen ekonomik söylemleri. E doğru, yüzde dokuzla yüzde seksenin etkileri aynı değil ama sanki Cumhurbaşkanı'nın bu söyleminde yüzde dokuzun etkisinin daha yüksek olduğu gibi bir çıkış noktası var. Bunu çok yorumlamak mümkün değil. Hani mantığa sığacak bir şey de değil. Zaten hani T L üzerinden konuşuyoruz ve sizin e, paranızın satın alma gücü, yani fiyatların sürekli değiştiği için paranızın satın alma gücü bu oranda da düşüyor. Ki bu hani biliyorsunuz TÜİK'in rakamları üzerinden konuşuyoruz. Artık o kadar yükseldik yani TÜİK'in rakamları inşallah doğrudur diyoruz. Hoş, hani TÜİK'in ve Merkez Bankası'nın artık inanılırlığı ekonomi çevrelerinde halkımız arasında çok tartışılır hale geldi. Şimdi Almanya'da aldığınız ücretle, asgari ücretle satın alma gücünüz ne? O sepete neler doldurabiliyorsunuz? Türkiye'de asgari ücretle neler alabiliyorsunuz? Yani beş bin beş yüz lira olan bir asgari ücretten bahsediyoruz. Bugün açlık sınırının altında olan bir ücret. Nasıl oluyor da Sayın Cumhurbaşkanı dediği gibi, ha şu çok doğru, evet. Çok korkuyorlar gelişmiş ülkeler. yüzde sekizlere, dokuzlara geldiği zaman bu enflasyon kalıcı olacak dediler ve bunun için sert tedbirler almaya başladılar. Bütün dünya biliyorsunuz faiz silahına sarıldı. Bütün merkez bankaları, gelişmiş ülkelerin, Avrupa Birliği'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin bunu yaptığını görüyoruz. Bize tam tersi bir yönelim var. Ha şunu diyorsa Sayın Cumhurbaşkanı, ya bunlar için irkiltici, bunlar korkuyorlar, tedbir alıyorlar ama biz zaten halkımızı alıştırdık diyorsa yüksek enflasyona, zor şartlarda yaşamaya, hayatın her gün geçen gün daha fakirleştiğimizi, alım gücümüzün düştüğünü hissettiğimizi alıştırma, alıştırdık diyorsa bu doğru. Zaten bir söyle sonra söylediği de Can Bey onunla çok bağlantılı. Ben yirmi yıl sonra bir iktidarın bu noktada bulunmasını ve şunu söylemesi, gençlere biz yoksulluğu anlatmamız çok zor demesi falan, hani çok acayip bir cümle. Şunu diyebilmek lazım. Yani yirmi yılda biz ülkeyi şuradan şuraya getirdik. Artık gençlerimize yeni imkanlar var. Ülkemiz katma değerli mallar üretiyor. Dünyada her alanda rekabet halindeyiz. Üniversitelerimiz çok başarılı. Yeni iş alanları yaratıyoruz. Teknolojide öncüyüz. Satın alma gücümüz her zaman artıyor. Bakın dolar bazında iki bin on üç yılından bu yana sürekli fakirleşen bir ülkeyiz. Bu fakirleşme üstüne üstlük bir de gelir dağılımının bozulması durumuna yansıdığı zaman dehşet hale geliyor.
Tabii.
Tablolar çok korkunç. Milli gelirimizin daha küçük bir bölümünü sabit ücretle almaya başladı.
Yani geliri hiç olmayan işsizlerden bahsetmiyorum. Sabit gelire sahip insanlardan bahsediyorum. Bunlar milli gelirden çok düşük paylar alıyorlar. Şimdi okullar açılıyor, üniversiteler açılıyor. Çocuklarımız yurt bulamıyorlar. Yurt buldukları zaman şu tablolarla karşılaşıyoruz. İşte hani bazı yemek öğünlerini atlamaya çalışıyorlar.
Tabii.
Bunlar bizim göz bebeğimiz. Gençlerimiz, geleceğimize emanet edeceğimiz insanlar. Onu bırakın. Kiralar bu ülkede öyle hale geldi ki işte çocuklar beraber bir eve çıkması ya da genç bir insanın işe başladığında bu ev kiralarını ödemesi mümkün değil bir hale geldi. Yani İstanbul'da hele bu rakamlar artık konuşulabilecek bir, bir düzeyde bile değil.
Tabii.
E, bu şartlar altında hani gelecek gençlere anlatamıyorsunuz diyorsunuz. Gençler bunların hepsini yaşıyor. Bakın yetişen insanlarımız, genç beyinlerimiz artık yurt dışına gidiyorlar. Binlerce doktor yurt dışına gittiler. Transfer oldular. Bunlar isteyerek mi gidiyorlar? Bunların inanın hepsinin içinde kalbinde yurt sevgisi var. Ülkelerine hizmet etmek isterler. Ama siz o olanağı sağlamazsınız. Bu eğitimde nitelikli insanlar buna da layık bir düzeyde yaşamak istiyorlar. Ya yurt dışına çıktığı zaman sizin doktorunuz Fransa'nın köylüsünden daha az para kazanıyor, daha az para kazanmayı bırakın, daha az mutlu olduğunu görürse, belli yaşam standartları yok, kendisine meslekte saygı gösterilmiyor, yaşam koşulları olgunlaşmamış. Bu her alandaki hukukçusundan mühendisine kadar hemen hemen böyle. Bunu gördüğü zaman üzülüyor zaten. E bir de ülkesinde hani mesleğe saygı yok, gelecek umudu göremiyorsa bu insanlar gidiyorlar. Bunlar bizim yani e, sermayenin yurt dışına kaçışı elbette sıkıntılı ama beyin sermayesinin kaçışı bence daha büyük sıkıntı. Ve bunlar yıllarca yıllarca sürebilecek etkilere sahip. Ülkemiz açısından maalesef de bu etkiler olumsuz etkiler.
Bu arada bir son dakika gelişmesi, İstanbul'da servis ücretlerine yüzde on dokuz virgül yirmi birlik zam e, geldi. Zam haberleri malum artık son dakika niteliği bile tartışılır hale geldi biz haberciler açısından. E, zam gerçekleri o kadar sıklıkla, o kadar seri bir şekilde ekranlara getiriyoruz ki İstanbul'da servise yüzde on dokuzun üzerinde zam, UKOME okul ve personel servis ücretlerine zam kararı aldı.
Cihan Bey.
Akaryakıt maliyeti herhalde yeni zamları da getirecektir. UKOME'de zaten halihazırda durdurulan İstanbul Büyükşehir Belediyesi, ya tüm Türkiye'de zam rekoru kırılıyor akaryakıt nedeniyle. Bir tek biz sanki bir yıl öncesinin akaryakıtını kullanıyormuşuz gibi davranıyorsunuz. Maliyet zammı bile yapamıyoruz diyorlardı. Şimdi geldiğimiz noktada e, UKOME'de okul ve personel servis ücretlerine zam kararı bu oranda geçmiş. Tabii talep edilen neydi? Maliyet zammını karşılıyor mu? Bir yandan vatandaşa yansıması, tüm gerçekler.
Hı hı.
Bir sıcak yorum rica edeyim.
Şimdi bu konuda şunu söylemek istiyorum. Bunu savunmak çok kolay. Popülist bir söylem geliştiriyorsunuz. İşte halkın alım gücünden dolayı biz UKOME'de bu e, Toplu ulaşımda özellikle hani servis yine konuşmamız gereken bir konu. E, biz bunu hayır kabul etmiyoruz. Halkımızı düşündüğümüz için kabul etmiyoruz diyorlar. Peki yerel yönetimler neyle bu işi yapacaklar? Toplu taşımayı için ne, neyle yapıyorlar?
Tabii.
E, işte otobüsler alıyorlar. E, yani lastikli ulaşım için söylüyorum. E, yine e, tren ve benzeri metro, raylı ulaşım var. Bir de deniz ulaşım var. Bunların hepsi içinde en büyük gider e, son yıllarda akaryakıt gideri oldu. Akaryakıtta da sürekli olarak biliyorsunuz fiyatlar yükseliyor. Enerji fiyatları yükseliyor. Bunlar yerel yönetimlerin bütçelerinde büyük delikler açmaya başladı. Tamam, halka yansımasın ama siz bunu karşılayacak bir transfer yapıyor musunuz merkezi bütçeden yerel yönetimlere? Biliyorsunuz Almanya'da benzer bir düzen, şöyle bir düzenleme oldu. Benzer bir düzenleme diyorum çok yakın bir zamanda da. Almanya'da bütün bölgelerde geçerli olmak üzere aylık bir kart verildi. Bir paso benzeri bir şey. Sanıyorum dokuz euroydu onun da bedeli. Ne kadar binerseniz binin Almanya'nın her tarafında aynısı. Ama bu, bunu federal bütçeden yerel yönetimlere doğru transfer ettiler. Siz transfer etmiyorsunuz. Belediyelere herhangi bir şey aktarmıyorsunuz ama ücret artışına da karşı çıkıyorsunuz. Bu çok, ben belki ağır bir ifade olacak ama biraz iki yüzlü bir davranış biçimi geliyor. Yani görüyorsunuz gerçekleri orada. Fiyatlar, maliyetler artmış durumda. Bunun düzenlenmesi gerekiyor. Ya yerel yönetimlere bunun karşılığında bir ödemede bulunacaksınız ya da tabii şeyler, ücretler artırılacak, toplu ulaşımdaki ücretler. Bunda tabii halka ulaşıyor, sıkıntı oluyor. Şimdi servis ücretlerinden de bahsettiniz. Yani her alan zaten ekonomiyle ilgili. Ee, bu sonbahar geldikten sonra zaten bazı duyduklarım içimi de çok acıtıyor. Şimdi anneler babalar için çok zor dönem başlıyor. İşte okul kılık kıyafetleri, servis ücretleri. Ama bazen şöyle şeyler görüyorum işte ya bizim gençlerimizden, çocuklarımızdan işte okulda yeterince beslenemediğini ya da beslenmek için ailesinden para istemeye utandığını söyleyen gençlerimiz var. Yani iki bin yirmi üç yılına giriyoruz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Artık biz bizim bunları konuşmamamız lazım. Canımızı acıtan o kadar çok şey var ki bu gençler, bu çocuklar için hani bunların videolarını görmek, gerçek yaşamda bunlarla karşılaşmak içimizi çok acıtan ve yaralayan şeyler. Türkiye Cumhuriyeti'nin bunlardan çok çok ötede oluyor olması ve dünyanın gelişmiş ülkeleriyle her alanda, eğitimden, sanayiden, bilim her alanda rekabet ediyor olması lazım. Maalesef içimizi acıtan gerçekler her geçen günde yenileri ekleniyor.
Günün ekonomik gelişmeleri arasında belki en sivri gelişmelerden birine geçmek istiyorum. Adeyemo mektubu. Artık Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasi literatürüne bu yönde bir mektup girdi.
Evet.
Şimdi Adeyemo mektubu nedir? Bir kez daha anlatalım. A B D Hazine Bakan Yardımcısı kendisi. Adewale Adeyemo. Rusya'ya yönelik yaptırımlar kapsamında yaptırım uygulanan kişilere, e, kuruluşlara, kurulabilecek ilişkilere için Deyim yerinde ise hmm diyen bir mektup ve bu uyarı niteliğindeki mektup nereye gitti? TÜSİAD'a geldi. Ve Türk şirketleri dikkatli olsun, bu şirketlere biz yaptırım uyguluyoruz, şunlara da uygulayacağız. Şu kişiler artık sakıncalıdır. Dolayısıyla Rusya'ya yaptırımlar hususunda aman dikkat, hani sizle de karşı karşıya gelmeyelim lütfen diyen bir uyarı mektubu e, TÜSİAD'a geldi. İddiası dün paylaşılmıştı. Bugün doğrulandı. Adeyemo mektubu artık bir gerçeğimiz.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Siyaseten nasıl değerlendirilir? Ekonomik olarak nasıl değerlendirilir bu mektup ve uyarılar?
Şimdi siyaseten dış politika konusunda bir değerlendirme yaparken izninizle bütün e, yetişmiş diplomatlarımızdan, diplomasi yazarlarımızdan, akademisyenlerimizden özür dileyerek bir değerlendirme yapmak istiyorum.
Elbette.
Onlar elbette çok kıymetliler ve çok e, yani kuşkusuz çok iyi değerlendirmeler yapacaklardır ama benim gördüğüm şu.
Kuşkusuz.
Özellikle Biden Amerika'da iktidara geldikten sonra Amerika dış politikada iki tane ana hat belirledi. Bunlardan birisi Rusya, birisi Çin. Burada bir hegemonya savaşı yaşanıyor ve e, bu hegemonya savaşının bir parçası olarak da işte bazı işte Ukrayna'da savaş çıktı, Tayvan'da savaş tehlikesi var, ekonomik politik önlemlerle sıkıştırılıyor bu ülkeler. Aralarında bir e, mücadele var. Bu arada Türkiye'nin durumuna da baktığımız zaman evet, Rusya bizim komşumuz ve büyük bir ticaretimiz var Rusya'yla, ama öte yandan NATO üyesiyiz, Birleşmiş Milletler'in üyesiyiz. İhracatımızın neredeyse yarısını Avrupa Birliği ülkelerine yapıyoruz. Ee, ve tüm bu koşullar altında bu son gelişmelere baktığımızda şöyle bir şeyle karşı karşıya olduğumuzu görüyorum. Şimdi bunlardan ilk kritik olanı Adeyemo'nun bu mektubu niye muhatabına değil? Kendisi Amerika Birleşik Devletleri'nde Hazine Bakan Yardımcısı.
Evet.
Niye bizde Hazine ve Maliye Bakanı ile görüşmedi de TÜSİAD'a gönderdi? Önce bunu konuşmak lazım. Şimdi sizin bu mektupla ilgili
Bu arada galiba Hazine ve Maliye Bakanlığımız da bunu sorgulayıp en azından bilmiyorum e, siyasi literatürde e, ya da politik literatürde bu konu bir nota gerekçesi midir, bir uyarı gerekçesi midir ama sizin sorduğunuz soruyu Hazine ve Maliye Bakanlığımız da resmi bir üslupla sormalı diye düşünüyorum.
hı hı,
Neden bu mektup ya da bu ilişki, bu uyarı bize gelmedi de şirketlerimize siz nasıl gönderirsiniz diye en azından sorgulanmalı.
elbette sormalıyız. Aslında haberin içeriğinde Wall Street Journal'da ilk bu haber çıktı. Wall Street Journal'da haberin içeriğinde yer alıyor. Ee, sanıyorum bakan yardımcılarından birisiyle temas etmişler ve e, bakan yardımcımız e, bu yaptırımların delinmesi söz konusu değil, biz bu konularda hassas davranıyoruz demişler.
Fakat özellikle dış politika, diplomasi çok dikkat gerektiren bir husus.
Ama mektup gitmiş.
Yani işte liyakat burada çok önemli. Yani insanları böyle geçiştiriyoruz. Yani günlük çıkarlar için geçiştirerek işte ben bu konuyu atlattım demek mümkün değil. Tahmin ediyorum ki haberin içerisinden şunu anlıyorum. Öncelikle muhataplarıyla Türkiye'de görüşülmüş ama buradan yeterli ve tatmin edici bir cevap alınmayınca bu mektup TÜSİAD'a gönderilmiş.
Hı hı.
Şimdi şunu demek istiyorlar herhalde. Bakın, iktidarlar gelip geçer. Ancak sizin yaptığınız bazı şeylerden dolayı bu yaptırımları delerseniz bu yaptırımlarla karşı karşıya kalırsınız. Özellikle bankalara ve finans kuruluşlarını uyarıyorlar. Sen Rus bankalarıyla çalışırsan Amerika Birleşik Devletleri bankalarıyla aynı ilişkileri sürdüremezsin. otuzdan fazla ülkenin yaptırım kararı var. Şirketleriniz ve bankalarınız bu konularda çok dikkatli olsun. Ben yaptırım, yani bu yaptırımların karşılığında eğer yaptırımları delerseniz çeşitli müeyyideler uygularım diyor. Şimdi Türkiye gibi çok kritik ve çok güçlü bir ülke için, aslında çok güçlü bir ülke için e, yaptırımlar ne olabilir diye düşündüğümüzde şunun olabileceğini düşünüyorum. Yani biraz da TÜSİAD seçilmesinin sebebi bu olabilir. E, doğrudan devletten devlete bir yaptırım olabileceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani bu belki bunlar F on altı gibi konularda ortaya çıkabilir, tartışılabilir. Ama bankalar ve şirketlerle ilgili mahkeme süreçlerini çok yakın bir dönemde görebiliriz. Bu da Türk ekonomisi için yaralayıcı olur. Bu bakımdan bir uyarı olduğunu düşünüyorum. Çünkü muhataplarına yaptıkları uyarıların bir yanıt gelmediğini, yanıtın tatmin edici olmadığını uygulamadan çıkardıkları için muhtemelen Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakan Yardımcısı TÜSİAD'a bu mektubu yazmak ihtiyacını duydu.
Turgay Bey, çok teşekkür ediyorum yorum ve analizleriniz için. Bakalım bu haftayı nasıl kapatacağız?
Rica ederim.
Geldiğimiz son durumda TÜSİAD'dan yeni bir açıklama gelir mi? Hazine ve Maliye Bakanlığı burada tartıştığımız, konuştuğumuz meseleler üzerine bir deklarasyon yayınlar mı? Birlikte takip edeceğiz. Çok teşekkürler.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Can Bey.
Sağ olun, çok teşekkürler. Efendim bir diploma